Şimdi altı tane yumurtanın sadece akını kullanacağız. O yüzden yumurta aklarını ayırmam gerekiyor. altı tane yumurtanın akını çok azıcık tuzla ve yavaş yavaş şeker ilave ederek köpürteceğim. Tıpkı marshmallow kıvamına gelecek bir bulut gibi olacak. E, bunun için yumurtalarınızın mutlaka önceden çıkarılması ve oda sıcaklığına inmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir e, detay. Yoksa istediğiniz gibi köpürtemezsiniz. Şimdi hemen kırmakla başlıyorum. Yumurtanın akını ve sarısını ayırırken birer birer şöyle içine atın ki üç dört tane kırdıktan sonra bir tanesinin içine birazcık sarısı kaçsa bütün yumurtaları çöpe atmak zorunda kalmayın. Böyle büyük robotunuz yoksa el mikseriyle de çırpabilirsiniz. Kek yaparken kullandığımız o çift çırpma telli mikserler herkesin evinde vardır. Şimdi çok azıcık tuz ilave edeceğim. Bu tuz sertleşmesini sağlayacak. Yumuşak marshmallow kıvamında değil de şöyle vurduğunuz zaman tık tık ses gelecek kadar sıkı bir pavlova yapmak için mutlaka akına biraz tuz ilave etmek gerekiyor. Şimdi çalıştırıyorum. Yavaş yavaş da şekerini ilave edeceğim. Burada iki yüz gram kadar şeker var. Şekeri yavaş yavaş ilave ederek başlatıyorum. Üzerinde beyaz köpükler oluşmaya başladı. Artık şekeri ilave edebiliriz. Bakın akışkan hale gelmeye başladı. Aslında akışkanlıktan kastım e, biraz yapış yapış olmaya başladı. O istediğimiz şekerli yumurta akının e, uzamaya başlaması doğru yolda olduğumuzu gösteriyor ama iyice hacimlensin istiyorum. Bulut gibi olacak. O yüzden iki üç dakika daha çırpmaya devam edeceğim. Son dakikalarında biraz vanilya ilave ediyorum. Vanilya yumurta kokmasını engelliyor. Yumurta akı ne kadar çırpsanız da biraz e, soğuduktan sonra kokuyor, kokabiliyor. Dilerseniz kakaolu yapabilir. Bu aşamada çikolata ekleyebilirsiniz. Aralarına e, çilek reçeli ekleyebilirsiniz. Vişne reçeliyle rengarenk yapabilirsiniz. Ben düz beyaz yapacağım ama vanilya ilave ediyorum ki şöyle bir çay kaşığı kadar yeterli. Gerisini muhallebide kullanırız. O koku oluşmaması için devam ediyorum. Şimdi yağlı kağıt serili bir fırın tepsisine ihtiyacım var. Fırın tepsisine alıyorum. Fırını yüz derecede ısıtıyorum. Pavlova e, ya da beze çok kısık ateşte, yani yüz derecelik fırında yaklaşık iki saatte pişiyor. Ama fırından da bir anda çıkarmayacağım e, pavlovanın tabanını. Çünkü bir saat kadar fırının kapağı açık bir şekilde tamamen açmayıp şöyle araya bir şey sıkıştırarak yarı aralık bırakabilirsiniz. Onun yavaş yavaş içinde fırının soğumasıyla birlikte soğumasını istiyorum. Bir sıkma torbasına ihtiyacınız olabilir. Ama ben sıkma torbası kullanmadan da istediğim şekli verebiliyorum. Özellikle küçük bezeler yapacaksınız sıkma torbasıyla. Ama böyle büyük bir pasta tabanı oluşturuyorsanız bu şekilde bırakabilirsiniz.
Şimdi gelişi güzel bir şekilde şöyle yayıyorum. Sadece ortada bir çukur oluşturacağım ki buraya krema doldurabilelim. Kenarlarını düzeltiyorum. Ortasını çok inceltmemeye çalışın ki kırılmasın. Pişerken yayılmayacak. Hiç şekli değişmeyecek. Tıpkı sizin bıraktığınız son hamleyle bu şekilde pişmiş ve çıkmış olacak. Şimdi yüz derecelik fırına iki saat pişmesi için gönderiyorum. Şimdi pavlovanın bezesi pişiyor ama üzerine güzel bir kestaneli e, krema hazırlayacağız demiştim. Şimdi unu ve şekeri, kuru olanları önce bir birleştirelim. Özellikle ocağın altını yakmadan hep bu işlemi yapıyorum. Biliyorsunuz hem e, iyice karışmış hem de dibi tutmamış oluyor. Toz şeker, un ve kakaoyu birleştiriyorum. Bir de az önce pavlovadan biraz vanilya artmıştı. Onu da ilave edelim. Pudra şekerini üzerine kullanacağım. Ayırıyorum. Kuru malzemeler karıştı birbirine. Şimdi sütü ilave edeceğim yavaş yavaş. Böyle özellikle kenar kısımlarına dikkat ediyorum tencerede. Çünkü kuru malzemeler burada kenarda kalabiliyor. Ve bütün muhallebi piştikten sonra topak halinde kupkuru tencerenin dibinde bu karışımdan görebiliyorsunuz. O yüzden şöyle kenarlarını iyice sıyırmak gerekir. Artık ocağın altını yakıyorum. Şimdi ocağa götürmeden önce bir tane yumurta sarısı içine koymam gerekiyor. Bu yumurtayı kullanmayacağım çünkü nasıl olsa az önce pavlovadan bir sürü yumurta sarımız arttı. Şöyle bir tanesini alıp muhallebinin içine bırakıyorum. Yumurta sarısı muhallebinize kıvam veriyor. O yüzden şöyle çırpa çırpa pişirmeye başladık bile. Artık altını kapatıyorum. Hemen tereyağını ilave edeceğim. Bu krema soğurken de çok fazla üzeri kabuklaşmasın ve matlaşmasın diye ya sürekli karıştırarak soğutmak ya da koyacağımız cam kabın içinde iyice üzerine değecek kadar streçle buluşturmak gerekiyor. Çikolataları da içine ilave ediyorum.
Pavlova yani beze dediğimiz şey muhallebiyle buluştuktan sonra yumuşuyor. Dolayısıyla mutlaka yiyeceğiniz gün ikisini birleştirin. Bezenizi bir gün önceden pişirebilirsiniz. Dışarıda kalabilir, hiç yumuşamaz, merak etmeyin. E, ama kremayla ya da üzerine koyacağınız muhallebiyle birleştireceğiniz gün mutlaka tüketmeniz gerekiyor. E, o kremanın nemiyle beraber altı yumuşar, yumuşamasını istemiyoruz. Parçalanmış kestaneleri de içine attım. Çikolatalı muhallebimiz artık hazır. Şöyle başka bir kabın içine alacağım. Bezemiz pişti ve soğudu. Artık onu muhallebisiyle buluşturmanın zamanı geldi. E, muhallebimiz yeterince soğumadı ama siz mutlaka birkaç saat buzdolabında dinlendirin. Dinlendikçe yoğunlaşacak ve sıkma torbasıyla çok daha rahat koyabileceksiniz. Ben şimdi onu buzdolabından alıp üzerine süslemeye başlayayım. Muhallebinin dediğim gibi mutlaka biraz daha dolapta beklemesi ve soğuması, iyice kıvam alması gerekiyor. O zaman bu şekilde bir sıkma torbasının içine döküp sıkarak da servis edebilirsiniz. Ama ben zaten yeterince çok da soğuyup katılaşmadığı için şimdi böyle kaşık yardımıyla bırakacağım. Hem içinde kestane parçaları var, hem de çikolata parçaları var. Kestaneler vardı şeker olarak ayırdıklarım. Üzerine çilek de koyabilirsiniz. Ben frenk üzümlerim var, onları kullanacağım. Ama çilek de çok yakışıyor. Hatta çileklerinizi çikolataya batırıp da koyabilirsiniz. O zaman da oldukça şık olur. Böyle drajelerim var. Çok az fıstık ilave edeceğim.